Arkadaşlar merhaba, ben İbrahim Demircik. Kısaca kendimden bahsedeyim. 2019 senesinde liseyi bitirdim. Ardından 2 yıl boyunca BTK Akademi'de eğitimler tamamladım. Kendim yazılım alanını geliştirmek istediğim için 1 milyon istihdam projesine dahil oldum. Ve burada BTK Akademi'de yayınlanan C#, JavaScript, HTML, CSS, Java, Git, GitHub, ondan sonra gibi birçok yazılım geliştirme eğitimlerini ücretsiz olarak tamamladım. Sertifikalarımı aldım. Tavsiye ederim bu arada girmek isteyenlere, yazılıma ilk başlamak isteyenlere, yeni, yeni, yeni başlamak isteyenlere BTK Akademi tavsiye ederim. Ardından kendim internette araştırmalar yaparak yazılım alanında kendimi geliştirmeye çalıştım. Bu kapsamda YouTube tarafında Murat Yücedağ, Engin Demirova, Gençay Yıldız gibi hocalardan yaptıkları eğitimleri izledim. Projeleri uyguladım kendim. Ve bu şekilde kendimi geliştirdim. Daha sonrasında 2021 yılında Yalova Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı bölümüne başladım. 2 yıllık burada bir eğitimin ardından özel bir şirkette uzun dönem stajyer olarak çalışmaya başladım. Ve stajımın sonunda da bulunduğum şirkette full stack yazılım geliştirici olarak, full stack developer olarak çalışmaya başladım. Şu anda hala orada çalışmaktayım. Kendi yaptığım çalışmalar daha çok C#, .NET, .NET Core, ASP.NET Core, bu MVC alanlarında. Ayrıca hobi olarak .NET Mobile tarafında da çalışmaktayım. Kendim çoklu platformlar arasında uygulama geliştirmekteyim. Onun dışında PHP ve PHP'nin Laravel framework'ünü kullanmaktayım projelerimde. Bu şekilde uygulamalar yapıyorum. Kendimi geliştiriyorum hala. Ve bu sebeple de artık belli bir seviyeye geldiğimi düşünmekteyim. Kendi öğrendiklerimi, kendi yaptığım çalışmalarda insanlara göstermek istiyorum. İnsanlara bir yol olsun, bir işte nasıl yapıldığına dair bir fikir oluşsun diye bu işe yeni başlayacaklara heves ya da nasıl yapıldığını göstermek amacıyla içerikler oluşturmak istedim. Videolar çekmek istedim. Bu maksatla bir tane web sitesi yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Bu video onun tanıtımı olarak yayınlanacak. Web sitemiz bir sosyal medya web sitesi yapacağız. Bu yaptığımız web sitesinde içerik paylaşacağız. Ama sadece metin türünde içerikler paylaşacağız arkadaşlar. Web sitemizi ASP.NET Core MVC ile katmanlı bir mimari kullanarak yapacağız.
Web sitesini yaparken emin olun çok az bir C# bilginiz bile yeter. Tabi burada anlayamadığınız, ilk kez gördüğünüz, daha önceden görmediğiniz şeyler olacak. Bunlarda zorluk çekebilirsiniz. İlk başlarda anlamayabilirsiniz. Herkes bu işi doğduğunda öğrenmedi. Hemen öğrenmedi yani. Öğrenmiş olarak doğmadı daha doğrusu. Siz de emin olun uygulamalar yaptıkça, pratik yaptıkça anlayacaksınız. Nasıl mantığını, nasıl çalıştığını anlayacaksınız. Şöyle projemizde bir giriş sayfamız olacak. Giriş sayfamızı kullanıcı üye olacak. Sonra giriş yapacak. Ana sayfaya gelecek. Ana sayfada şurada bir tane içerik giriş alanı, metin giriş alanı. Şurada paylaşmak için bir buton. Sağ tarafta bir alan, sol tarafta bir alan olacak. Ve içeriklerimiz de orta kısımda listelenecek. Bu şekilde. Şöyle kullanıcı, biz burada CK editör gibi veya herhangi bir text editör kullanacağız. Text editör nedir arkadaşlar? Text editör bizim yazdığımız içerikleri güzelleştiren, ona değişik formatlarda görüntü veren, CSS veren, biçim veren bir araç, bir tool. Bu genellikle JavaScript kullanılarak yapılır bunlar. JavaScript'in çeşitli framework'leriyle yapılır. Görmüş olduğunuz bir CK editör aslında bir text editör. Örnek olsun diye açtım. Örneğin burada bir içeriğimiz var. Bu içeriğin ben nasıl söylesem bunun bir heading olarak değiştiriyorum. Heading 3, 4 veya kalınlaştırıyorum, eğik yapıyorum, altını çiziyorum veya bir liste görüntüsünü veriyorum. Burada listenin biçimi, işte A başlangıcı 1, 2, 3 mü olsun gibi şekiller verebiliyorum. Bir sürü içerik paylaşabiliyorum. Burada fotoğraf hatta paylaşabiliyorum gibi gibi alanlarım var. Bunun gibi burada bir alan olacak. Ardından burada bir gönder butonumuz olacak. Formu gönder dediğimiz zaman, içeriği paylaş dediğimiz zaman kullanıcının içeriği alt tarafta listelenecek. Nasıl listelenecek? Düşündüğüm şey şu. Kullanıcının profil fotoğrafı olacak. Profil fotoğrafı burada. Altında ismi. Sağ tarafında yazdığı içerik. Ondan sonra burada bir tarih falan olabilir. Paylaştığı tarih. Şurada bir yorum yap butonu olacak arkadaşlar. Kullanıcı bu butona bastığı zaman alta bir alan açılacak aşağısında. Burada bir alan açılacak. Burada yorumunu yazacak ve şurada da gönder butonu olacak. Gönder diyecek. Ve paylaş diyecek. Yorum yap diyecek. İçerikler bu formatta listelenecek ana sayfada.
Sol kısımda burada kullanıcının profil resmi, yaptığı paylaşımları gösteren, kaç tane yaptıysa gösteren bir alan. Bir de gelen bildirimleri gösterdiğimiz bir alan. Altında profil bilgilerini görüntüleyebileceği bir sayfanın menü başlığı profil şeklinde. Onun altında işte ayarlar, onun altında da çıkış yap gibi. Sağ kısımda ise o gün içerisinde hangi başlıkta en çok paylaşım yapıldıysa o başlık, kaç tane paylaşım yapıldıysa sayısı yazacak. Bu başlıklar 24 saatlik geçerli bir başlık olacak. Her kullanıcı bir başlık şey yapabilecek, üretebilecek. Ya da admin tarafı, admin sadece o gün için belli bir başlık belirleyebilir gibi, bilmiyorum. Onu konuşuruz. Onu o videoda konuşuruz arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Umarım güzel olur. Umarım bir şeyler öğrenebilirsiniz. Ben size elimden geldiğince öğretmeye çalışacağım. Benim için de ilk kez böyle bir içerik üretiyorum. Biraz heyecanlıyım. İnşallah küçüğünden büyüğüne yazılım öğrenmek isteyen herkes için fikir üretmek için, yani fikir atıyorum proje yapacak ama fikri yok. Onun için bir güzel çalışma yaparız hep beraber. İzleyenlere şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ha bu arada tasarımını da biz yapacağız. Front-end tarafını da biz yapacağız. Biz tasarlayacağız. Frontend'in design'ını biz yapacağız. Ardından backend tarafını da biz yapacağız. Arka kodlarını da biz yapacağız. Veri tabanı olarak MS SQL kullanacağız. Böyle. Tasarımda bu arada Bootstrap kullanacağız. Responsive bir tasarım yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum beni izleyen. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler diliyorum.